Evet arkadaşlar, asma yaprağı alıyorum. Şöyle bunu size mükemmel bir şekilde sıcak haliyle basacağım. İsterse iki yıl kalsın, hiçbir şey olmaz. Çıkardığınızda taze tadıyla yiyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bugün ne yapıyoruz? Sıcak asma yaprağı basıyoruz. Evet arkadaşlar, pazardan aldığımız asma yapraklarını şimdi güzelce bir basıyoruz. Bunun için ne yapıyoruz? Öncelikle yapraklarımızı desteliyoruz. Şu şekilde yapraklarımızı muntazam bir şekilde desteleyelim. Hatta şu e, uzun, çok uzun olan sapları keselim. Evet arkadaşlar, kavanozda çok fazla yer teşkil etmesin. Tamamını değil tabii ki. Şöyle e, uzun olanları keselim. Arkadaşlar benim bu yapacağım asma e, kurul, kurulumunu iki yıl kavanozu açmazsanız iki yıl ilk günkü gibi taze kalır. Bunu unutmayın. E, bu şekilde difrize de koyabilirsiniz. Yıllardır öyle de yapıyordum. Ee, ama o zaman İstanbul'daydım ve tüketimim az oluyordu. Difrize koymak yetiyordu. Ama şu anda çocuklarım yurt dışından geldiği zaman Allah'ım ya Rabbim, onlar o kadar çok seviyorlar ki o yüzden fazla yapıyorum ki ben bunu yapıyorum. Yine de e, yengem bana Salihli'den getirir. İlk önce ben bunu yapayım, hazır olsun, hem de sizlere nasıl yapıldığını göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi şu şekilde destemizi aldık. Şöyle bir ikiye katlayalım. Bunu kavanoza, cam kavanoz arkadaşlar, kavanoza yerleştirelim. Şu şekilde yerleştirelim arkadaşlar. Bu e, yaprak çok güzelmiş. Zaten yapacaksanız yaprağın ilk çıktığında alın arkadaşlar. İlk ağız toplandığında yaprak çok güzel, taze olur.
En güzel zamanıdır. Her zaman için e, böyle şeyler ilk ağızdan alınır arkadaşlar. Bunu size özellikle tavsiye ediyorum. Burada kartlaşma olmaz. İpek gibi bir yaprak olur arkadaşlar. Bugün Adana'da çok inanılmaz yağmur yağdı. Belki arkadan görebiliyorsunuz. Balkon savaş alanı gibi. Ee, inanılmaz bir hale soktu. Aşırı yağmur ve rüzgar vardı. O yüzden de şu an balkona bile çıkmaya korkuyorum. Perdeyi çekmeye çıktığımda ıslandım yani, o kadar bir yağmur. Evet arkadaşlar, ben şimdi yapraklarımı desteleyinceye kadar aynı şekilde hepsi bitinceye dek böyle devam edeceğim. Bu kavanoz çok hoşuma gitmedi. Yaprakların ucunu e, kırdı. Kavanozu da değiştirebilirim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar böyle şey olursa mesela yırtık olabilir yaprağınız. Bunları atmayın. Küçük yaprak çıkabilir. Atmayın arkadaşlar. Dolma yaptığınız zaman bunları e, ayırırsınız sararken ve yaptığınız dolmaların ağzını kapatırsınız. Hem çok güzel bir ekşilik ve lezzet verir. Bu da benden size bir dip not arkadaşlar. Hiçbir şeye ziyan etmiyoruz. Her şeyi ama her şeyi mutlaka bir şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bütün yapraklarımı desteledim. Daha uygun bir kavanoz bulamadım. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Yalnız bir çözüm buldum. Bir önceki gibi alttan koymuyorum. Bu kez yan koyuyorum arkadaşlar. Şu şekilde yan olarak koyuyorum ve bastırıyorum. Burada e, desteleri şöyle göstereyim. Bir böyle koyuyorum, bir de böyle koyuyorum. Bir o tarafa, bir bu tarafa arkadaşlar. Bu şekilde yapraklarımı yerleştiriyorum. Ee, şeyde deste olarak alacağımız zaman bu şekilde koyarsak almamız tabii ki daha pratik olacak. Ee, bakın arkadaşlar, bir kilo yaprak aldım. Kilosu otuz beş T L idi. Bir tek yaprağı bile ziyan etmedim.
Bu var. Bunun da e, filizi kendiler koparmışlar. Bunu da bu şekilde kavanozun üzerine koyacağım. Çünkü bu taze yaprağın ekşiliği muhteşemdir. Taze yaprağı çok severim. E, salamura yapıldığı zaman e, çok tuzlu oluyor ve tuzunu atmak için birkaç, birkaç kez sıcak su koymak gerekiyor veya akşamdan ıslatmak gerekiyor. Yani aslında o salamura yaprakta kösele gibi bir şey. Yani yaprağa dair hiçbir şey kalmıyor bana göre. E, fakat bu şekilde yapılır ise asma yaprağı daha dalından yeni kopmuş lezzetinde olur arkadaşlar. Bu aklınızda kalsın. Benim e, sıcak zeytinimi çok güzel bir şekilde izlediniz. Çok güzel tepkiler aldım. Umarım asma yaprağım da aynı şekilde olur arkadaşlar. Bakın bastırdıkça iniyor. Ee, tabii ki bunu eğer şey yapmış olsaydık, sıcak suya koymuş olsaydık daha az yer kaplardı. Ama o zaman da özünü götürecekti. Yani ben öyle olsun istemedim. İstemiyorum zaten. Ee, özellikle bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bastıralım ve koyalım. Şimdi bu bitinceye dek ben bu işleme bu şekilde devam ediyorum. Evet arkadaşlar, iki destem kaldı. Onu da üst kısmına koyacağım. Şu şekilde ucunu kıvırıyorum. Şöyle üstüne koyuyorum. Bunun da aynı şekilde şu iç kısmını, uç kısmını içe alıyorum. Şöyle bunu da en üste koyuyorum. Bakın bir kilo yaprak, bu bir buçuk kilo yaprak alır. Filizini de üzerine bırakıyorum. Arkadaşlar e, su kaynıyor. Su kaynayıncaya dek ben tüm kavanoza şöyle bir kaşık deniz tuzu atıyorum. Onu da neden atıyorum biliyor musunuz? Sade su yaprağın tadını bozmasın diye arkadaşlar.
Bu yaprak iki yıl hiç açılmadan kalsa, iki yıl sonra bugün, yani yaptığınız gün koyduğunuz gibi çıkartırsınız arkadaşlar. Ve bir şey daha <laughs> göstermek istiyorum size arkadaşlar. Yani marola bakar mısınız? Böyle bir marul var mı? Bu Adana Karataş bölgesinde yetişiyormuş. Yani görünce o kadar hoşuma gitti ki bu kadar işte iceberg gibi normal marul ama göbekli resmen iceberg gibi dev marul bu. on beş T L'ydi arkadaşlar. Böyle dış yaprakları da temizlenmiş. Ee, harika bir marul. Ve bunu görünce dayanamadım, aldım arkadaşlar. Ki evde salata falan yapmıyorum. Ee, oğluma yeşillikler dokanıyor. Anca bir misafirim falan olması lazım salata yapmak için. Öyle bir şey işte arkadaşlar. Bu da bizim sınavımız. Rabbime binlerce kere şükürler olsun. Çok şükür. Su kaynayınca devam edeceğiz. Suyumuz kaynadı ve üzerini dolduruyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen ağzını e, kullanılmamış bir e, kapakla sıkıca kapatıyoruz ve ters çevireceğim. Evet arkadaşlar, kaynar suyu görünce hemen sarardı yapraklar. Ee, şimdi yarına kadar bu şekilde ters kalacak. Yarın kısmet olursa bunu düze alıp ışık görmeyen bir yerde muhafaza edeceğim. Ve Allah nasip ederse tekrar çocuklarım yazın gelecekler inşallah. Ee, izine tatile geldikleri zaman onlara doya doya yap, e, asma yaprağı yapacağım kısmet olursa inşallah Rabbim o günleri göstersin. Evet arkadaşlar, ne diyoruz? Bende kalın, renkli kalın, hayatınız renklensin, ağzınızın tadı hiç bozulmasın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.